Bilişim Hocam kanalından herkese selamlar. Bu videoda sizlere dosya yönetimi, dosya ve klasör nedir, niçin klasör kullanılır, onunla ilgili gerekli açıklamaları yapacağım. Dosya nedir? Dijital ortamlarda bilgi ve komutları kaydetmek için kullanılan birimlere dosya denir. Dosya içerisindeki bilgi, metin, resim, ses ve video gibi içerikler olabilir. Yazılımlar ürettiği bilgileri dosyalarda saklarlar. Örneğin çizdiğimiz bir resme daha sonra bakmak istiyorsak onu bir dosyada saklamamız gerekir. Dosyaları defterlerimiz gibi düşünebiliriz. Dosya ve klasör kavramı birbirleriyle karıştırılmamalıdır. Videonun ilerleyen dakikalarında sizlere gerekli açıklamaları yapacağım. Dosya yapısı üç kısımdan oluşur. Nokta, dosya adı ile dosya uzantısı arasındadır. Noktanın sol tarafında kalan kısım dosyanın adıdır. Noktanın sağ tarafında kalan kısım ise dosya uzantısıdır. Nokta olmadan dosya yapısı oluşturulamaz. Nokta. Dosya adı ile dosya uzantısını ayıran işarettir. Tüm dosyalarda bulunur. Örnekte de gördüğünüz gibi noktanın sol tarafında kalan kısım İstiklal Marşı yazan kısım dosyanın adı iken sağ tarafında kalan kısım ise dosyanın uzantısıdır. Dosyaları isimlendirirken içerisinde ne olduğunu göz önünde bulundurmalı ve buna göre isimlendirmeliyiz. Böylece dosyaları açmadan içerisinde ne olduğunu anlayabiliriz. Dosya uzantısı ile de dosya türünün ne olduğunu anlayabiliriz. Dosya isim verirken ekranda gördüğünüz karakterler kullanılamaz. Dosya uzantısı. Dosyanın türünü hangi yazılım tarafından oluşturulduğunu ve açılabileceğini gösteren kısımdır. Genellikle üç harften oluşur. Bu harfler dosya türünün İngilizce karşılığının kısaltmasıdır. Örneğin şiir yazdığımız bir dosyanın uzantısı T X T'dir. T X T uzantısı text kelimesinin kısaltılmış hali olup yazı anlamına gelmektedir. Bir dosyanın sadece uzantısına bakarak içerisindeki bilginin türünü öğrenebiliriz. Örneğin M P üç uzantılı bir dosyada müzik, P D F uzantılı bir dosyada bir kitap olduğunu dosyayı açmadan anlayabiliriz. En çok kullanılan dosya uzantıları. Dosya uzantıları ve anlamları. Biçimlendirilmemiş metin dosyası T X T, ses ve müzik dosyası M P üç, resim dosyası P N G, J P G, JPEG ve B M P, Hareketli resim dosyası GIF, resim bilgi kitap dosya uzantısı P D F, film dosyası M P E G A V I, M P dört de buna eklenebilir. Doğrudan çalıştırılabilir program dosyası exe, kelime işlemci dosyası doc ya da docx. Bu sadece Microsoft Office Word programına aittir. Diğer kelime işlemci programlarının uzantısı farklıdır. Tablo hesap dosyası, bu da aynı şekilde Microsoft Office Excel'in uzantısıdır. X L S, X L S X. Bu da PowerPoint dosya uzantısıdır. P P T, P P T X. LibreOffice gibi diğer kelime işlemci programlarında kullanılan dosya uzantıları O D T, O D F, O D S ve O D P gibi uzantıları da mevcuttur. Klasör nedir? Ortak bir özelliğe sahip dosyaları bir arada bulunduran birimlere klasör denir. Klasörleri günlük hayatımızda kullandığımız dosya klasörlerine benzetebiliriz. Niçin klasör kullanırız? Hiç alışveriş merkezine gittiniz mi? Binlerce ürün içerisinde satın almak istediğinizi nasıl buluyorsunuz? Alışveriş merkezinde çikolata, deterjan, süt, elma almak istediğinizde nereye bakıyorsunuz? Kütüphaneye gittiğinizi düşünün. Binlerce kitap içerisinden almak istediğiniz bir kitabı türüne ve alfabeye göre sıralanmış bölümler sayesinde kolayca bulabiliriz. Klasörler de dosyalarımızı gruplamamızı ve dilediğimizde onlara kolayca ulaşmamızı sağlar. Nasıl ki alışveriş merkezlerinde binlerce ürün içerisinden almak istediğimizi reyonlar sayesinde kolayca bulabiliyorsak, klasörler de dosyalarımızı gruplamamızı ve dilediğimizde kolayca ulaşmamızı sağlar. Klasör oluşturabilmek için farenin sağ tuşuna tıklayın. Daha sonra yeni kısmına gelip buradan da klasör kısmına farenin sol tuşuyla tıklayıp klasör oluşturabilirsiniz. Oluşturduğunuz klasör otomatikmen yeni klasör adıyla oluşacaktır. Bir tane daha oluşturduğunuzda yeni klasör şeklinde değil de yeni klasör iki şeklinde oluşacaktır. Çünkü klasör isimleri aynı olamaz. Klasör isimlerini değiştirebilmek için üzerine sağ tuşla tıklayın. Daha sonra yeniden adlandır kısmına gelerek buradan ismini değiştirebilirsiniz. Her dosya kendi klasörüne. Fotoğraflarımızı, resimler, müziklerimizi, müziğim, yazılarımızı da belgelerim klasörüne koyarız. Böylece hangi dosyaya ihtiyacımız varsa o klasöre gider ve zaman kaybetmeden o dosyayı açabiliriz. Klasör kullanmazsak, dosyalarımızı gruplamazsak daha sonradan resimde gördüğünüz gibi onlara ulaşmakta güçlük yaşarız. Klasör kullanmak karışıklığı önler ve düzenliliği sağlar.
Sizce hangisi daha düzenli? Hangi resimde oyuncağımızı daha kolay bulabiliriz? Tabii ki de sağ taraftaki resimde olduğu gibi olursa istediğimizi, aradığımızı daha rahat bir şekilde bulabiliriz. Klasör isimleri de dosya adlarında kullanılmayan karakterler klasör isimlerinde de kullanılamaz. Peki hangileriydi onlar? Hatırlamaya çalışın. Alt klasörler. Bir klasör içerisinde birden fazla klasör yer alabilir. Örneğin oyunlar klasörü içerisinde savaş oyunları, zeka oyunları, yarış oyunları ve spor oyunları klasörleri ekleyebiliriz. Önemli notlar. Bir klasör içerisinde aynı ada ve uzantıya sahip birden fazla dosya olamaz. Bir klasör içerisinde aynı isme fakat farklı uzantıya sahip dosyalar bulunabilir. Örneğin Çanakkale nokta avi filmi ile Çanakkale nokta T X T şiiri aynı klasörde bulunabilir. Bir klasör içerisinde aynı ada sahip başka bir klasör bulunamaz. Dosya ve klasör adlarında büyük küçük harfler aynı kabul edilir. Örneğin Çanakkale T X T ile Çanakkale T X T dosyaları aynıdır. Bazı donanımlar üzerinde birden fazla sürücü oluşturulabilir. Örneğin tek bir sabit disk C ve D şeklinde iki sürücüye ayrılabilir. Bulut depolama nedir? Bulut depolama, internet üzerinde bize verilen bir alanda dosyalarımızı saklamamıza verilen isimdir. Bu depolama hizmeti sayesinde dosya ve klasörlerimize internetin olduğu her yerden her zaman erişebilmekteyiz. Bulut depolama hizmetleri birçok şirket kullanıcılara dosyalarını internet üzerinde depolayabilmesi için hizmet vermektedir. Şimdi bazılarını inceleyeceğiz. Google Drive. Google Drive ücretsiz ve kullanıcıya on beş gigabayt alan sunan bir bulut depolama yazılımıdır. Google Drive oluşturabilmek için bir Google hesabı oluşturmanız gerekiyor. Onun için de mutlaka bir Gmail hesabınız olması gerekiyor. Dropbox ücretsiz ve kullanıcıya iki gigabayt alan sunmaktadır. OneDrive ücretsiz ve kullanıcıya beş gigabayt alan sunmaktadır. iCloud ücretsiz ve kullanıcıya beş gigabayt alan sunmaktadır. Yandex ücretsiz ve kullanıcıya on gigabayt alan sunmaktadır. Bulut depolamanın sağladığı kolaylıklar. Dosyaların her yerden ve her zaman ulaşılabilir olması, buluta yüklenen dosyaların bilgisayarda yer kaplamaması, birçok hizmetin ücretsiz olması, bilgisayarın bozulması, çökmesi durumunda dosyaların zarar görmemesi gibi kolaylıklar sağlamaktadır.
Güvenlik ve gizlilik boyutunda karşılaşılabilecek durumlar. Hesapların ele geçirilmesi durumunda tüm dosyalarınız çalınabilir, yanlış paylaşımlar sonucu dosyalarınıza herkes ulaşabilir, servis sağlayıcının hizmeti durdurması ile tüm dosyalarınız silinebilir. Zip nedir? Bir veri sıkıştırma ve arşivleme biçimidir. Dosya sıkıştırma programları sayesinde çok fazla yer kaplayan dosyalar küçültülerek disk alanında daha az yer kaplaması sağlanabilir. Bunun için de çeşitli dosya sıkıştırma ve arşivleme programları kullanılır. Zip uzantılı sıkıştırılmış dosyaların oluşturulması için ilgili programlardan biri kullanılabilir. Bunlar WinZip, yedi zip, WinRAR gibi programlardır. PeaZip nedir? Pardus işletim sistemi için ve aynı zamanda Linux ortamı içinde kullanılabilen diğer bir sıkıştırma programı da PeaZip'tir. Bu videoda dosya nedir ve klasörler niçin kullanılır sizlere onları anlattım. Daha fazla videolardan haberdar olmak için videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki bilişim teknolojileri derslerinde görüşmek üzere, hoşça kalın.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.